Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Başak Burcu'na bakacağım. Başak Burcu dostlarım, merhabalar diliyorum. Sizler için kapattığım kahve falımı açıyorum şöyle bir. Dışarıya kadar taşmış kısmetleriniz. 3-4 ayrı yerden haberin var. İnşallah bunlar gelecek. Bir huzura kavuşacaksın. Ev içinde bir dargınlık, küskünlük yaşadığın kişi var. Eşin olabilir. Senin biraz canını sıkmış, kırmış seni, incitmiş. Ama bir gönül alması olacak. Elinde bir hediyeyle geliyor. Bir sıkkınlığın var ayrı olarak bir konu hakkında. Bunları yenmeye, çözmeye çalışıyorsun. Sıkıntın var. Biraz maddi konular ön planda gibi biraz canını sıkmış. Ama bu maddi konularda iki yerden paran gelmiş. Dolu dolu. Miras olabilir. Biri beklemediğin bir yerden bir para. Bakın kısmetleriniz buralara kadar taşmış gelmiş. Bir aile büyüğünden yardım alacaksın. Bıyıklı şapkalı bir adam. Baban olabilir, amcan olabilir, abin olabilir. Artık her kimse akrabalarınızdan, yakınlarınızdan bir kişiden yardım alıyorsun. Desteklerini görüyorsun. Kuşun hemen uçmuş gelmiş buraya kadar. Haberlerin kapıda. Mutlu olacağın gelişmeler yakında. İki kişi ayrılmış, üzgün bekliyor kadın bu tarafta. Bir haber bekliyor karşı taraftan. Karşı taraf da aslında diğer taraftan bekliyor. Bakın kalp ikiye bölünmüş. Orada, ortada da bir çocuk çıkmış. Belki ayrılık yaşayan dostlarımın çocuğu olabilir. İkisi aslında birbirlerinden haber bekliyorlar. Yine de böyle tam ayrılamamışlar. Birbirlerini düşünüyorlar. Geçmişi düşünüyorlar. Geçmişte yaşanılan güzel şeyleri düşünüyorlar da ayrılık sanki zor geliyor iki kişiye de. Ama bir zaman sonra kendinizi biraz toparladıktan sonra bu kişiyle bir haberleşmen olacak. Ve tekrar dağılan düzen toplanıyor gibi sanki. Bakın şurada da iki tane büyük nazarın çıkmış tepende. İşlerin, olayların belki bu yüzden gerçekleşmiyor sanki. Sizi biraz sıkıntıya sokuyor. Nazarlar kapılarınızı kapatmış. Canınızı sıkıyor bu nazarlar. Bunlara dikkat edin. Dualar okuyun. Nas okuyun, Felak okuyun, Ayetel Kürsi okuyun arkadaşlarım.
Valizini toplamış bir kişi size geliyor. Yine bu yakınlarınızdan gibi çok uzak yollardan sanki bir çalışma hayatı var da oradan bütün her şeyini topluyor, artık bu tarafa doğru gelmiş. Şöyle bakayım. Kalbini sıkan, yoran şeyler var. Biraz seni depresyona sokuyor gibi. Biraz sıkıntılısın. Ama bu sıkıntılar gelecek olan haberlerle inşallah düzelecek. Alt tabağımıza bakacağım. Bakın falınız öyle bir tutmuş ki. Görüyor musunuz? Dileğin duan neyse gerçekleşecek. Hüznün artık bitecek. Bir damla gözyaşı akacak. Ama mutluluktan akacak bu sefer. Mutlu olacağın gelişmeler yaşayacaksın. Kocaman bir at çıkmış arkadaşım. At Murat'tır. Aynı zamanda böyle deve yüküyle paran gelmiş. Ayağının dibine kadar gelmiş. Çok mutlu olacağım bu gelişmeye. İstediğin yerden beklediğin paran gelecek. Bir yerlere başvurduysan bunları alacaksın. Miras gibi konularınız hani gündemde olabilir. Buradan alabilirsin bu paraları. Yılanlar çıkmış, yılanlar. Düşmanların var. Hane içerisini gözetleyen iki kişi var. Biri bayan, biri erkek. Sanki ikisi evli gibi. Bu kişilere dikkat edin. Komşularınızdan olabilir, yine yakın çevrenizden olabilir, akrabalarınızdan olabilir. Ayağınızı kaydırmaya çalışıyorlar. Aman ha dikkat. Evet, sizler için yorumum bu şekildeydi. İnşallah diğer açılımlarımda görüşürüz. Hoşça kalın.